Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Sayın Valim, takdirleriniz olursa fidelerimizi
Sera güneş enerjisini sulama için kullanıyorsunuz, değil mi?
sulama için, evet Sayın Valim.
Deposu var.
Depo da var yan tarafta, depo da var.
Evet. Tamam. Deposunda çok ciddi bir bütçe e, tahsis edildi. E, yaklaşık otuz yedi milyon iki yüz altmış bin liralık bir e, bütçe kullanıldı. Bu bütçeyle ne yaptık? Bu bütçeyle kırk altı tane e, çiftçimize, bu işi yapan, yapmak isteyen, arzu eden, e, büyütmek isteyen vatandaşımıza birer dekarlık, yani biner metrekarelik e, sera e, ve e, bu seraya aynı zamanda sulama sistemleri ve sulama sistemlerinde kullanabilmek için de güneş enerjisi GES e, tedarik edildi. E, bu sadece ilimiz merkezinde değil, bütün ilçelerimizde de e, toplanan talepler ve e, uygunluk denetiminin arkasından e, kırk altı vatandaşımıza sağlanmış oldu. Bunların bir kısmı kuruldu. Şu anda vatandaşlarımız bunları kullanıyor. Bugün de işte bir fide dikimi gerçekleştirdik. E, bunların bir kısmında kurulumu halen e, devam ediyor. E, bu gerçekten e, önemli bir proje, önemli bir kaynak ayrılan önemli bir proje. Ben emeği geçen herkese, katkı sunan tüm kurumlara huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Çiftçilerimizin topraklarına, köylerine, üretime sahip çıkmalarını arzu ediyoruz. Onlar buna sahip çıktıkça da biz devlet olarak elimizden gelen tüm imkanları, valilik olarak, müdürlüklerimiz olarak elimizden gelen tüm imkanları da seferber edeceğimizi buradan tekrar deklare etmek istiyorum. Bugün diktiğimiz fidelerin, bundan sonra dikileceklerin bereketli olmasını, vatandaşlarımıza güzel gelirler getirmesini ve pazara çok güzel ürünler sokmasını da temenni ediyorum buradan. Tamamdır. Oldu mu?
Evet Sayın Valim.
Becerebildik mi? Şöyle.
Müdürüm. Bir diyor. Bunlar da belki biraz daha az topraklı. Sulamayı biraz yapmış kalır. Sulama, evet. Evet. Zaten genç sulama sistemi çalışıyor. Rıfat Bey, bir şeyi bir çalıştırsın.
Telefonum.
Sistemi.
Evet. Cep telefonu.
He.
Evet, cep telefonu.
Cep telefonu. Sayın Valim, telefon.
Teknolojik bir Evet.